Merhabalar, ben Doktor Tuba Günebak, beslenme ve diyet uzmanıyım. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Bir kere yumurta tatilde de olsa tatil dışında da her zaman kahvaltımızda olması gereken ana besinlerden bir tanesi. Çünkü bizim protein kalitesi en yüksek besin diye tarif ettiğimiz besin anne sütü. Anne sütüne eşdeğer miktarda proteini içeren besin ise yumurta. Başka hiçbir besin bu kadar kaliteli protein barındırmıyor. Dolayısıyla safra sağlığı ile ilgili problemi olmayanlar için günde bir yumurta, belki enerji gereksinmesi yüksekse birkaç yumurta beslenme programında mutlaka yer almalı. Buna ek olarak ekmek tüketmekten hoşlananların esmer ekmek tüketmelerini öneririm. Karabuğday ekmeği, çavdar ekmeği buna örnek olabilir. Peynir tüketebilirler tabii ki ama yaz günlerinde biraz da kilo korumak istiyorlarsa orta yağlı peynirleri tercih edebilirler. Yok ben orta yağlı peynir sevmem, mutlaka tam yağlı peynir yiyeceğim, ezinesiz yapamam diyorsa aklınızda olsun. İki parmak kadar orta yağlı peynir yerine üç parmağın yarısı kadar tam yağlı peynir tüketebilirsiniz. Denk gelecektir. Benim çok sık önerdiğim bir tarifim var. Bağışıklık sisteminin güçlü olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz evet viral enfeksiyonlardan artık kurtulduk zannediyoruz ama hala aramızda geziyorlar. O yüzden bağışıklık sistemi güçlü olmalı. Küçük bir kaba bir yemek kaşığı zeytinyağı koyun. Bu zeytinyağına biraz toz zerdeçal, biraz kekik, karabiber, çörek otu ekleyin. Her kahvaltıda ister yumurtanıza gezdirin, ister ekmeğinizi batırıp tüketin. Mutlaka yer alsın. Eğer mümkünse mutfağınızda yer alıyorsa da ben bir çeyrek avokadoyu da mutlaka kahvaltı örüntünüze eklerdim. Eğer demir yetersizliğine yatkınlığınız varsa yumurtanıza ya limon sıkarak tüketin. Çünkü yumurtanın yapısındaki demir emilebilir formda değil, limon sıkarsanız emilebilir hale gelecektir. Ya da biraz meyve ekleyin kahvaltınıza. Eğer plaja çıkacaksanız hafif bir şeyler tüketiyor olmalısınız. Yazlıkta, gölgede, tenhada öğlen yemeğini geçireceğim diyorsanız canınız ne istiyorsa onu yiyebilirsiniz tabii ki. Kızartmalardan uzak durmanızı öneririm. Ben plaja indiğimde en sık karşıma çıkan besinler aslında fast food tarzı besinler oluyor. Plaj kafelerinde, plaj restoranlarında. Bu fast foodlar içinde en masumu bence lahmacun. Bir tane orta boy lahmacun yediğinizde bunu iki dilim ekmek, otuz gram kadar et ve bir tatlı kaşığı kadar yağ hakkına denk saydığınızda lahmacunu beslenme programınız içinde dengelemiş olacaksınızdır. Şimdi öğün piramidinin Tersine piramit şeklinde olması önerilir. Güçlü kahvaltı, hafif öğlen yemeği, en hafif akşam yemeği. Ben tatilde akşam yemeğimi büyük bir kase salatayla geçirmeyi tercih ederdim. Bunu tabii ki proteinden zengin hale getirmek için üzerine biraz ızgara beyaz ya da kırmızı et, belki biraz balık ya da etle uğraşamayacağım diyorsa kişi biraz peynir ya da yumurta ekleyerek proteinden zenginleştirilmiş bir salatayı tercih ederdim. Karbonhidrat ihtiyacımı karşılayabilmek içinse eğer kadınsa bizi dinleyen biraz haşlanmış yeşil mercimek, erkekse haşlanmış nohut ekleyerek salatasını karbonhidrat bazında da zenginleştirebilir. Plajda özellikle vücuttan su kaybını artıran besinlerden ya da içeceklerden uzak durmalarını öneririm. Bunlar neler? Kafein içeriği yüksek olan içecekler. Yani ben plajda yüksek miktarda kahve içilmesini önermem. Çünkü idrarla sıvı kaybını arttırır. Çünkü zaten terleyerek sıvı kaybediyoruz. Ya da kafein içerikli olan asitli içecekler var. Marka belirtmeyeyim şimdi. Ama kafein içerdiği bildikleri içecekler artı enerji içeceklerini plajda asla tüketmeyi tercih etmez. Tatil sonrası kiloları verebilmek için işinde iyi bir diyetisyene başvurmak gerekiyor herhalde öncelikle daha bilinçli hareket ediyor olmak adına. Buna ek olarak herkesin tabii ki cüssesine orantılı bir enerji gereksinmesi var. Dolayısıyla bir öğün düzeni oturtturup hiçbir öğünü atlamadan temelde dört öğünle hangileri? Kahvaltı, öğlen yemeği, akşam yemeği ve bir ikindi ara öğünü. Ben saat dörde muhteşem bir ara öğün eklemeyi tercih ediyorum. Neden? Çünkü üç dört suları hepimiz acıkıyoruz. Gün ortası açlıkla beraber bu saatte bir şey tüketmediğimizde gece atıştırma riskimiz daha da artıyor. Veya akşam yemeklerinde kontrolsüz olma ihtimalimiz artıyor. O yüzden dört öğünle beslendikleri, dört saatte bir beslenmeye özen gösterdikleri, dört, iki, saat dörtte ikindi ara öğünü atlamadıkları bir beslenme prensibi oluşturmalarını öneririm. Detokslu insanlar bir sebze ya da meyve suyu içmek zannediyor. Aslında değil. Çünkü Tanrı bize öyle bir düzen kurmuş ki içimizde bir bağırsak, buna ek olarak karaciğer, böbrek ve akciğerimiz var. Bu şu anlama geliyor. Biz eğer sağlıklı ve temiz besleniyorsak her gün güne detoks yaparak başlıyoruz. Dolayısıyla yapmamız gereken temiz beslenmeye devam edip vücudumuzu kirletmeden, sigara kullanmadan, alkol kullanımını minimize ederek, temiz ve paketli besinlerden uzak beslenerek tanrısal olarak verilmiş detoks sürecini aktive etmeye devam ediyor olmalıyız. Ama yok ben gerçekten kötü bir tatil süreci geçirdim ve çok kötü beslendim diyorlarsa bir hafta süreyle gluten yani buğday, arpa, yulaf, çavdar içeren besinler, kazein yani bütün peynirler, laktoz yani bütün süt ve ürünleri ve bunların beslenme programından çıkartıldığı, kaliteli miktarda meyvenin tüketildiği, bolca su içtikleri bir beslenme düzeni bir hafta boyunca uygulayarak vücutlarını temizleyebilirler.
Ben asla bunları önermem. Zayıflama için ilaçlarını tehlikeli buluyorum. Dolayısıyla zayıflama ilaçları vesaire bunlar vücudun normal rutinini bozabilecek ürünler. Yapılması gereken tamamen temiz ve düzenli beslenmek. Zayıflama ilaçlarına ihtiyaç yok.